Arkadaşlar kanalıma hoş geldiniz. otuz Kasım iki bin yirmi iki Black Desert Online güncelleme notlarını sizlerle birlikte inceleyeceğim. Black Desert'ın resmi web sitesindeyim. Bu arada ana ekranda şöyle yeni iki sınıflar diye ilk iki sınıflar adında yeni bir tema getirilmiş. Çok güzel olmuş. Haberlerden güncellemelere geliyorum. Hemen aşağıya indiğimde güncelleme otuz Kasım iki bin yirmi iki Çarşamba ve yaklaşık yama boyutu dokuz yüz otuz dokuz megabayt olarak görüyorum arkadaşlar. dokuz yüz otuz dokuz, neredeyse bir gigabayta yakın bir yama boyutu gelmiş. Buradan da aşağıya doğru indiğimde etkinlik kısmından başlayalım isterseniz. G M notu macera, maceralarımızda ikimizi buldum diye bir yazı var burada. Hemen ayrıntılarına tıklıyorum. Maceralarımda ikimizi buldum. Benim ikizim mi var? Ben G M Varu. Tam olarak bana benzeyen biriyle karşılaştım. Bir bakın sizce hangimiz G M Varu diyor arkadaşlar. Varuo düzeltiyorum. otuz Kasım iki bin yirmi iki çarşamba bakımından sonra yedi Aralık iki bin yirmi iki çarşamba bakımına kadar bu etkinlik devam edecekmiş. G M Varuo'nun kim olduğunu ve nedenini yorumlara yazın ve aşağıdaki eşyaları elde edin diyor sevgili arkadaşlar. Eşyalar birinci sınıf iksir kutusu, kutsanmış elçi parşömeni ve eşya düşürme artış parşömeni olarak burada gösteriyor. Peki neymiş bu, ben şu an tam anlayamadım. Hiç kendinizin tıpatıp aynısı olan başka bir maceracıyla karşılaştınız mı? Maceracı ikizinizi bulun ve birlikte bir ekran görüntüsü alın. otuz Kasım ile yedi Aralık arasında yapacakmışız bunu. Ekran görüntüsü etkinliğine nasıl katılabilirsiniz diye bir seçenek var. İkizinizi bulun ve güzel bir ekran görüntüsü alın. Şu konumda bir gönderi oluşturun. Forum yaratıcı içeriklere, yani şuradan e, forum ve yaratıcı içerikler diyoruz arkadaşlar. Topluluk, forum ve ondan hemen altında zaten görüyorsunuz yaratıcı içerikler diyor. Şuradan. Başlığa şunu yazdığınızdan emin olun. İkizler yazmamış, yazmamız gerekiyormuş. Ekran görüntünüzü yükleyin diyor. En şaşırtıcı benzerliğe sahip ekran görüntülerini veya en esprili gönderiyi paylaşan on maceracıya Vosa kıyafeti verilecekmiş arkadaşlar. Aa, yeni sınıfın Vosa'nın kıyafeti hediye edilecek. Etkinlik kuralları da böyle aşağıda yazıyor. Buradan çıkıyorum, hemen bir alttakine geliyorum. Yine bir G M notu. T R ve MENA beşinci yıl dönümünü etkinlikleri ilk bakış diyor arkadaşlar. Buradan da yine hemen ayrıntılara bir bakalım. beşinci yıl dönümünün etkinliklerine.
Evet sevgili arkadaşlar, burada e, bunu bir önceki videomda da, bir önceki güncelleme videosunda da bahsetmiştim. Yoldaş nişanları ile ilgili e, o kısmı. Burada daha fazla bilgi öğrenimine tıkladığım zaman zaten yine geçen haftakilerin aynısı yoldaş nişanı, fakat değişik olan tabii ki birkaç şey var. beşinci yıla özel pastalar, bunlardan da bahsetmiştik. yüzde beş yüz hot time yine aynı şekilde. beş yüz gümüş dükkanında da yine aynı şekilde bahsetmiştik. Değişik bir şeyler var mı? Hayır, yok. beş Aralık'ta en son şakata kutumuzu alacağız. Fakat buradan sonrakileri bahsetmemiştim. Bunlar herhalde yeni eklenmiş. Özel teşekkürler giriş ödülleri diyor arkadaşlar. İşçi sözleşmeleri, premium at. Aa yok, hayır, bunu da bahsettik. Bu da şu anki zaten oyundaki mevcut olan giriş ödülleri. Birazcık daha aşağıya indirdiğim zaman işte buradan bahsetmedik. beşinci yıl dönümü meydan okumaları diyor sevgili dostlar. Meydan okumalara yeni ödüller geliyor zannediyorsam. İşlem yardımcıları, Ornette, kara bal şarabı ve beş yüz kron taşı değerli arkadaşlar. Bunun detayından henüz bahsedilmemiş. Karga Tüccarlar Birliği'nden verdi. Şöyle bir yine etkinlik, beş yüz kron taşı ve binek gelişimi sıfırlama diyor burada arkadaşlar. Aşağıya doğru indiğim zaman Verdi'yi bulduğunuzda onun özel haftalık dükkanını kullanarak harika eşyalar alabilirsiniz diye bir etkinlik var. Peki bu Verdi neredeymiş? Tüm bu detayları için şuradan detaylarına tıklıyorum. Bunlar geçen haftakiler, verdi, verdi, verdi. İşte burada. Karga Tüccarlar Birliği Verdi hakkında daha fazla bilgi edinin. Karga Tüccarlar Birliği Verdi, Velia, Heidel, Kalpion ve Altunova'da ortaya çıkabilir. Başka bir yere gitmeden önce bir saat boyunca görünecek diyor arkadaşlar. Yani toplam acaba oyun saatine göre mi yoksa gerçek saate göre mi? Onu artık oyunda göreceğim. Şu an onun detayı burada yazılmamış. Bir saat görünecek arkadaşlar bu N P C sadece. Bir kez daha söylüyorum. Velia, Heidel, Kalpion ve Altunova'da görülecek. Ve bunun dükkanında çok güzel o az önce göstermiş olduğum ödülleri elde edebileceğiz. Parayla herhalde satın alabiliyoruz. Karga Tüccarlar Birliği verdi. Hareket etmeden önce ve hareket ederken aşağıdaki mesajı gösterecek. Ayrılmadan on dakika önce Karga Tüccarlar Birliği'nden verdi ayrılmaya hazırlanıyor diye bir mesaj gelecek arkadaşlar oyun ekranındaki o bildiriminize. Yani oradan görebileceksiniz. Hareket ettikten sonra Karga Tüccarlar Birliği'nden verdi yeni bir yere taşındı isminde yine bir güncel böyle bildirim görecekmişiz oyun içerisinde. Şimdi burada yeni bir yere taşındı dediğinde acaba Verdi Kalpion'da ortaya çıkabilir. Yani aynı anda Velia, Heidel, Kalpion ve Altınova'da zannediyorsam çıkmıyor. Farklı farklı bu saymış olduğum Velia, Heidel, Kalpion ve Altınova'nın farklı farklı şehirlerde ortaya çıkacak zannediyorsam. Yani bir saat Velia'da çıktıysa diğer ki çıkacağı zaman o bir saat Kalpion veya Altınova olarak olabilir. Çok detayına inilmemiş. Ben kendim tahmin yürüttüm. Çünkü burada yeni bir yere taşındı yazısını görünce bu şekilde anladım. N P C Verdi'nin konumu arkadaşlar buralar gösteriliyor. Velia'da direkt Fugar ve Ahır Bekçisi'nin orayı gösteriyor. Heidel'de e, genel ürün satıcısı hemen orası, yani demircinin karşısı. Kalpion şehrinde ise Kalpion'un girişi, yukarıdan Batı Muhafız kampından doğru geliş. Altınova'da ise arkadaşlar burayı tam bilmiyorum. Genel ürün satıcısının orayı gösteriyor ama. Altınova'da genel ürün satıcısı artık neredeyse. Aşağıya iniyorum. Verdi'yi bulduğunuzda onun özel haftalık dükkanını kullanarak harika eşyalar alabilirsiniz. Tüm ürünler her aile için haftada bir kez satın alınabilir ve satın alma sayısı her pazartesi saat sıfır sıfırda sıfırlanır diyor arkadaşlar. Yani kaçırdım ettim gibi üzülmeyin, bir hafta süreniz var. Şu an çarşamba günlerden pazartesiye kadar ya illaki denk gelecektir size herhangi bir büyük şehirde verdi. Ve hemen aşağıya indiğimde neler satın alabiliyormuşuz, bu eşyalara bir bakalım. Mühürlü Savaş kitabı yedi gün kutusu yüz gümüşe, Mühürlü Yaşam kitabı yedi gün yüz gümüş, Hafıza parçası kutusu on tane veriyormuş yüz gümüşe, Mühürlü Lara'nın sıcak çayı yüz gümüş. Burada güzel kırmızı alevli mum kutusu diyor bir eme satın alabiliyoruz. Yinoros meyvesi kutusu yine bir milyon yani bir M satın alabiliyoruz. Ve bir diğer rüyatı uyandırmak için gerekli olan o malzemelerden biri olan gizemli mavi ışık deniz kabuğu kutusunu bir eme satın alabiliyormuşuz. Aşağıya doğru indiğimde çok çok daha güzel ödülleri görüyorum. Mühürlü binek becerisi değişim kuponu bir tanesi bir gümüş. Mühürlü binek beceri eğitim kuponu yine bir M. Şakatu'nun savaş ve yaşam kutuları bir M. Zanaatkar hafızalarından üç tanesi bir M ve envanter slotu genişletici artı iki çarpı iki bir M'e satın alabiliyoruz. Yani dört slot genişleticiyi bir milyon gümüşe, gümüşe satın alabiliyormuşuz arkadaşlar. Hemen alta indiğimde de bu mühürlü savaş kitabının içerisinde neler çıktığını veya yaşam kitabının içerisinde neler çıktığını bizlere gösteriyor. Güzel kırmızı alevli mum, yinoros meyvesi ve gizemli mavi ışık deniz kabuğundan da onar tane veriyormuş. Bunu buradan görüyoruz. Şaka kutuları birer tane.
Ve diğerleri de bu şekilde aşağıda gösterilmiş. Buradan çıkıyorum. Aşağıya doğru indiğimde başka bir detay var mı? Hayır, şu an yok. Şu iki detaydan bahsedilmemiş. Detaylarını göremedim beş yüz kron taşının. Buradan da çıkıyorum. Hemen alttaki bir diğer etkinliğe geçiyoruz. beşinci yıl dönümü Kargı Tüccarlar Birliği'nden Verdi'nin özel meydan okuması. Aa, bunu bir üstte zaten görmüştük. Aynen aynı sayfa tekrar karşımıza çıkıyor. Tek bir sayfa halindeymiş. Biz bayağı sayfa açtık. Her neyse, bir sonraki etkinliğe geçiyorum. iki Yeti Alejandro çiftliğinde saldırıyor diyor arkadaşlar. Yeti Alejandro çiftliğine saldırıyor. Ayrıntılarına bir tıklayalım bakalım. Soğuk kış rüzgarları eserken Yeti Piku geliyor diyor arkadaşlar. Cesur maceracılar, çiftelilerinizi kapın ve bu vahşi canavarı alt edin. otuz Kasım Çarşamba on dört Aralık Çarşamba arasında olacak bu etkinlik. Meydan okuma ödüllerinden mavi çiftelinizi alın. Şu anda büyük ihtimalle birçok oyuncuya meydan okumada arkadaşlar mavi çifteli gelmiş olması gerekiyor. Ve bu mavi çifteli neymiş? Gelin birlikte bakalım. Meydan okuma her aile için bir kez alınabilir. Aa, çifteliği bir kez alabiliyoruz. Umarım dayanıklılığı yenilenebiliyordur. Çifteliniz elinizde, şimdi Piku'yu alt etme zamanı. Bekleyin, Yeti Piku mavi çifteli ve diğer çiftelilerle daha fazla hasar alır. Bu yüzden bu canavarı yenmeden önce çifteliği aldığınızdan emin olun diyor arkadaşlar etkinlik yazısında burada. Yani farklı çifteliyle bu görevi yapmak çok çok zor, belki de imkansız. Bu yüzden mavi çifteliyle meydan okumadaki o meydan okuma kutumuzdaki mavi çifteliyle bu görevi yapabileceğiz. Aşağıya doğru iniyorum. Piku'yu yenin diyor. Yeti Piku ortaya çıktığında aşağıdaki mesaj görüntülenecektir. Yukarıda bildirim ekranında büyücü altarı civarında kar fırtınası çıktı isminde bir bildirim görünecek arkadaşlar. Bu bildirim çıktığı anda nereye gideceğiz peki? Piku burada saldırmaya başlayacak. Alejandro çiftliğinin şu an resimde görmüş olduğunuz gibi Alejandro çiftliğinin hemen şöyle sol üst çaprazında çıkıyor arkadaşlar. Çiftliğin üstündeki yolun azıcık böyle sol üst çaprazında ortaya çıkacakmış. Yeti Piku aynı anda dört sunucuda aşağı yukarı her sekiz ila on iki saatte bir ortaya çıkacak. Ancak Piku, Olvia ve Archa sunucularında ortaya çıkmayacak. Aklınızda olsun. Meydan okuma penceresinden mavi çifteliği veya başka bir çifteliği almak için beş dakikanız var. Ardından Piku'nun başlangıç konumuna doğru yola koyulun diyor sevgili dostlar. Aşağıya iniyorum. Üçüncü e, yazıyı okuyacağım. Piku, Alejandro'nun çiftliğine doğru yola koyulur ve yolu görür görmez onu takip eder. Piku, Alejandro çiftliğine ulaşana kadar maceracılara saldırmaz diyor. İpucu: bir binek alın ve bu bölümde at sırtından saldırmaya başlayın. Detaylı bir ipucu var burada mesela.
e, Alejandro çiftliğine ulaşana kadar maceracılara saldırmaz. İpucu bir binek alın ve bu bölümde at sırtından saldırmaya başlayın. Yani Piku e, bizim keseceğimiz o bölgeye kadar gidene kadar, şuradaki görmüş olduğunuz bölgeye gidene kadar at üstündeyken ona saldırabilecekmişiz. Ben öyle anladım ipucundan. Dördüncü yazıyı okuyalım. Piku Alejandro çiftliğine vardığında çılgına dönecek ve maceracılara saldırmaya başlayacak. Canavar bir kez öldürüldükten sonra intikam almak için iki tane daha görünecek. Sakın gardınızı düşürmeyin diye de not düşmüşler değerli arkadaşlar. Aşağıya iniyorum. Piku'yu öldürerek alabileceğiniz ödüllere bir göz atın diyor. Etkinlik Piku'nun azı dişi neymiş birazdan bakarız. İştahlı hamarat Piku'nun boynuz süsü, büyük ihtimalle ev eşyası, karataş silah veya zırh ve altın külçe. Yeti Piku'yu yendiğinizde alabileceğiniz ödüller hakkında daha fazla bilgi edinin diyor. Piku'nun azı dişi, iştahlı Piku'nun boynuz süsü, hamarat Piku'nun boynuzu. Burada karataş silah beş ila on arası, yine karataş silah beş ila on arası diyor. Ha, Piku'nun azı dişi beş milyon gümüş karşılığında satılabilirmiş. Bu işe yarıyor. Ee, sonsuzluğun sihirli kristali deneyim avcı nişanı dört ila on beşte yazıyordu yukarıda. Onu da buradan söyleyeyim. Heidel'deki mobilya satıcısı Lebius ile on etkinlik Piku'nun azı dişini iştahlı Piku'nun boynuz süsü veya hamarat Piku'nun boynuz süsü ile takaslayabiliyormuşuz. Bunlar da bu şekilde görünüyormuş arkadaşlar, ev eşyası. Tabii ki ev eşyası olduğu için e, bu eşyanın bize verdiği bir buff olacak. Hemen o buff'lara bir bakalım. İştahlı Piku'nun boynuz süsü bizlere eşya düşürme oranı yüzde on. Bu arada on kez kullanılabilir. Buff üç saat sürer diyor arkadaşlar. üç saatlik eşya düşürme yüzde on, level X P yüzde elli, beceri X P yüzde otuz, canavarlara karşı ek A P beş ve bilgi edinme şansı yüzde on veriyormuş. Hemen alta indiğimde de her zaman olduğu gibi bunun tam tersi yaşamla ilgili buradan diğer etkinliği olan Hamarat Piku'nun boynuz süsü. Bu da aynı şekilde üç saatte bir, yaşam becerileri yirmi beş, yaşam X P yüzde otuz, binek X P yüzde yirmi, enerji yenileme artı bir ve ağırlık limiti artı yüz veriyormuş değerli arkadaşlar. Altta da etkinlik kuralları burada yazıyor. Yeti Piku yirmi dakika içinde yenilmezse kaybolacaktır diyor. Karakterler Piku'ya öldükleri için ölüm cezası almayacaklarmış. Önemli olan e, iki tane etkinlik kuralını sizlere okudum. Diğerlerini okumayacağım. Çok fazla uzun olmasın. Hemen bir sonraki etkinliğe geçelim. Etkinlik üç. Hediyelerinizi mutlu kış ağacının altında altından açın.
Altında diye okudum ben. Hediyelerinizi mutlu kış ağacının altından açın. Hadi bakalım tıklayalım, merak ettim nasıl bir etkinlikmiş bu. Siz maceracılar için kış ağacının altında hazırlanan hediyeleri gelin ve görün diyor sevgili arkadaşlar. Şakatu, Momelis, Vax ve Gula hediyeleri açın ve bağırın yaşasın. otuz Kasım ila yirmi sekiz Aralık arasında bunları elde edebiliyormuşuz. Ağacın konumu da Heydel'de gösteriliyor arkadaşlar. Kış ağacı altında hazırlanan hediyeler Heydel'de tam olarak klan N P C'lerinin birazcık üstünde kalıyor. Zaten hemen şehir merkezi. Şu alt tarafta depocunun üstünde kalan bir bölge. Aşağıya doğru iniyorum. Kış ağacının altında her gün biraz keyifli bir ödül yatıyor. Her gün aldığınızdan emin olun diyor. Bunlar da herhalde günlük verilen ödüller. Kron taşı on, Şakatu'nun gösterişli kutusu, Badene gözlük kutusu ve altta Vax'ın tavsiyesi seksen, Vax'ın çığlığı on, zanaatkar hafızası beş, hafıza parçası on diyor arkadaşlar. Yine alta indiğimde de rüya atı uyandırabilmeniz için gerekli olan ekipmanları görüyorum. Güzel bir etkinlik gerçekten. Bunları kesinlikle almayı unutmayın. Ee, otuz Kasım'da Şakatu'nun gösterişli kutusu, yedi Aralık'tan sonra Badene gözlük kutusu, on dört Aralık'ta e, bu az önce saydıklarım ve yirmi bir Aralık'ta da rüya atı uyandırmak için gerekli olan malzemeler. Altında da etkinlik kuralları mevcut. Buradan da çıkıyorum. Bir sonraki etkinliğe bir göz atalım. Etkinlik dört. Kalpion'daki kuyular kutsansın diyor. Hadi tıklayalım bakalım neymiş bu etkinlik. Kalpion kuyularındaki su kutsanmış mı? Kalpion'daki Rubin'den günde bir kez etkinlik şans getiren kuyuyu tamamlayın ve on saat süren bir buff kazanın diyor sevgili arkadaşlar. Burayı çok dikkatli dinleyin, bunu sakın kaçırmayın. Yine bir N P C buff etkinliği gibi bir şey bu da. İmha hazırlığı diyor. Eşya düşürme oranı, canavarlara karşı E K P, canavar hasarı azaltma ve kritik vuruş özellikleri veriyor. Gelişim basamağı level X P yüzde üç yüz, beceri X P yüzde otuz, bilgi edinme on, yüksek seviye bilgi edinme yüzde beş. Yaşam idarecisi artık tek tek saymayacağım yaşam ile ilgili. Ve burada balıkçılık ile ilgili ayrıca yaşama katmamışlar bunu. Sadece balıkçılık ile ilgili böyle bir buff veren en iyi balıkçı isminde bir buff var. Ve rüzgarın jokeyi de atlarınızı kasabilmeniz için gerekli olan buff'ları içerisinde barındırıyor. Şans getiren kuyuyu tamamladığınızda yukarıdaki buff'lardan birini seçebilirsiniz. Bu görev her gün gece yarısı sıfır sıfırda sıfırlanırmış sevgili arkadaşlar. Her gün gidip alabileceğiz ama içinden bir tanesini seçebileceğiz. Level kasmak isteyenler için gerçekten çok güzel, şu gelişim basamağını seçerseniz yüzde üç yüz level X veriyor.
Çok çok iyi olmuş. Altında şöyle Kalpion Şöleni iki bin yirmi iki diye bir kutucuk gördüm ve Kalpion Şöleni'nin bildirimleri artık gelmeye başladı sevgili arkadaşlar. Eylül ayında gerçekleşen Heidel Şöleni iki bin yirmi ikinin üzerinden sadece bir ay geçmiş olmasına rağmen Black Desert başyapımcısı Ji Hee'nin kendisi Kalpion Şöleni'ni iki bin yirmi iki haberlerini iletmek için burada videolu bir duyuru hazırladı. Gelin birlikte izleyelim diyor. Şu an tabi burada açamayacağım bunu. on bir Aralık sıfır iki sıfır sıfır Los Angeles Amerika'daki saate göre tarihinde gerçekleşecek, gerçekleşecek olan Kalpion Şöleni'ni iki bin yirmi iki sabırsızlıkla bekleyeceğinizi umuyoruz diyor. Hemen etkinlik beşe geçiyorum. Hindistan Cevizi Korsanları stil albümünü ele geçiriyor. Oo, tıklayalım bakalım neymiş bu. Evet, yeni bir kostüm gelmiş sevgili arkadaşlar. Hindistan Cevizi Korsanları stil albümünü ele geçiriyor diyor. Hindistan Cevizi Korsanları'nın stil albümünü yağmalama zamanı geldi. Hindistan Cevizi Korsanları kıyafeti giydiğiniz ekran görüntülerini stil albümüne kaydedin. Tamam. Ve kaydettikten sonra şu ödülleri alabiliyormuşsunuz. Patrigo'nun kıyafet çantası, hafızanın tavsiyesi, kutsanmış elçi parşömeni. Ekran görüntülerini beğenin ve yorum bırakın. Bunda da yükseltme yardım seti elde edebiliyormuşsunuz. Sadece beğenip yorum, yorum bıraksanız bile alttaki yükseltme yardım setini elde edebiliyormuşsunuz sevgili arkadaşlar. Yine karakterlere gelen diğer e, bufflar ve nerfler sanırım bunlar. Onlardan bahsediliyor. Bunları tek tek yine her zamanki gibi saymayacağım. Çünkü çok çok fazla uzun olur. Değişik bir şey var mı diye bakıyorum. Farklı. Evet sevgili arkadaşlar, bir güncelleme videosunun daha sonuna geldik. Gerçekten güzel bir güncelleme ama daha da güzeli büyük ihtimalle bir sonraki, yani haftaya gelecek olan güncelleme ile duyurulacaktır. Çok daha güzel etkinlikler, çok daha güzel ödüller bizleri bekliyor olacak. Tabii yılbaşını söylemiyorum bile. Yılbaşına yakın sürede gelecek olan o güncellemede çok çok daha güzel etkinlikler, aktiviteler ve görev serileri de gelecektir. Öyle düşünüyorum. Her yılbaşı olduğu gibi. Bu güncelleme videosunun sonuna geldik. Videoyu beğendiyseniz beğen butonuna tıklamayı ve abone olmayı unutmayın. Bir sonraki yeni rehberlerde, bu tarz güncelleme videolarında görüşmek üzere. Hepiniz hoşça kalın.